Emniyet Genel Müdürlüğü ve Yükseköğretim Kurumu'nun önerisi ile araç geçişlerinin kontrolünü sağlamak için geçiş bariyerleriyle güvenlik arttırıldı.
Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerin gelmesine yakın güvenlik tedbirlerini de artırdı. Artık ziyaretçi girişleri yalnızca Doğu ve Batı kampüsleri girişlerinden arkamda görmüş olduğunuz bariyerlerden yapılacak. Diğer kapılardan geçiş ise yalnızca öğrenci ve personel için ayrılacak.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Emniyet Genel Müdürlüğü ve Yükseköğretim Kurumu'nun önerisiyle araç geçişlerinin kontrolünü sağlamak için geçiş bariyerleriyle güvenlik arttırıldı.
Kampüs girişlerine Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ve Yükseköğretim Kurulu'nun önerileri doğrultusunda merkez yerleşkelerimizin çeşitli noktalarına araç girişlerinin kontrollü geçişini sağlamak amacıyla beş noktada araç geçiş bariyeri yerleştirildi. Bu bariyerlerimiz İktisadi İdari Bilimler Fakültesi tarafındaki giriş, İlahiyat Fakültesi'nin arkasındaki giriş, Doğu ve Batı kampüsümüzün ana giriş noktaları ve Batı yerleşkesindeki K Y K tarafı girişi olmak üzere beş nokta. Bu sisteme e, kayıt yapabilmek için öncelikle personelimizin personel bilgi sisteminden ya da öğrenci ve personelimizin S D mobil uygulamasından araç tanımlamalarını yapmaları, şayet e, karayolları tarafından kendilerine verilen H G S kartları varsa bunları sisteme tanımlatmaları, böyle bir kartları yoksa üniversitemizin kendilerine vereceği araç e, kayıt etiketiyle e, giriş yapabilecekler. Bunun için e, S D Ü mobil ve personel bilgi sistemi uygulamalarımız kullanılabilir.
Süleyman Demirel Üniversitesi aldığı yüksek güvenlik önlemleriyle öğrencilerin geleceği günü bekliyor.